Hoş geldin. Sağ ol başkanım.
Oo başkanım nasılsınız?
Ne haber abi? Sağ olun. Allah razı olsun.
Yüksel Baysal, Bursa'dan.
Yüksel Bey sağ olun. Hoş geldiniz. Gençler bu tarafa toplanmışlar. Takımıyla maçları var. Üsküdar Bey. Oradaki bazı işleri finansmanından alın da. Evet. Bizimki birinci ligde, sizinki Ereğli Kamil. Hepsi bu zamana kadar bir gol yemişler zaten. Toplamda bir gol.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla etkinliğimiz kapsamında Ünye Belediyesi bizi Ünye'nin en güzide mekanlarından bir tanesi olan Asarkaya Kent Ormanı Panorama Restoran'da misafir ediyor. Bu vesileyle bütün meslektaşlarımızın ve sizlerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bizi bu vesileyle burada bir arada toplayan, bize ikramlarda bulunan Ünye Belediye Başkanımıza da günün anısına bir teşekkür plaketi vermek istiyorum. Gazeteci meslektaşlarımız da bizim hem Avrasya Medya ve İletişim Konfederasyonu'nun hem de Ümit Derneğimizin misafirleri. Bu 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla gazetecilere belediye başkanlığınız, ilçe başkanlığınız ve bugüne kadarki katkılarınız anısına bir plaket takdim ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ünye'de yaptığı çalışmalardan dolayı hem Avkon Konfederasyonu içerisinde hem de Ümit Derneği'nin faaliyetleri içerisinde Ünye'nin tanınmasına, Ünye'nin bilinirliğinin biraz daha artırılmasına vesile olacak olan faaliyetlerini ve çalışmalarını yürekten tebrik ediyorum. Tabii bu arada da siz değerli, kıymetli basın mensuplarımızı, yazılı ve görsel basının kıymetli mensuplarını ilçemizde görmekten, sizleri ilçemizde misafir etmekten dolayı mutluluğumu da belirtmek istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii güzellikleri peş peşe yaşıyoruz. Aynı zamanda yarın da 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle ben de sizleri hem görsel hem yazılı basında yer alan siz değerli basın mensuplarımın 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü şimdiden kutluyor, tebrik ediyorum.
76 yaşında ama gördüğünüz gibi Ünye'nin jönü, genç delikanlısı mesleğine devam ediyor. Abi biz mesleğe başladığımızda 1982'li yıllarda Ahmet abimiz artık bu işin duayeni olmuştu. Biz bu yıl yılın gazetecisi ödülünü Sayın Ahmet Yeni'ne vermek istiyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri kapsamında Ünye'de aralıksız en uzun süre gazetecilik yapmanızdan, mesleğe sadakatle bağlılığınızdan, meslekteki 45. yılınızda yılın gazetecisi seçildiniz. Tebrik ederiz Ünye Medya ve İletişim Derneği.
Tamamen kendi imkanlarıyla demokratik olarak seçilip millete hizmet etmek anlamında önder olan kardeşlerimiz bizim öncü birliklerimiz, birlikte çalıştığımız mesai arkadaşlarımız. Tabii muhtar olarak da güzel bir hizmet icra etmiş ve aynı zamanda süreci içerisinde de basında hiç kopmadan 76 yılına kadar ömrünü getirmiş ve bugün de baktığımızda hakikaten sanki benden daha küçük duruyor bir durumu var, görüntüsü var. Diliyorum ki aynı böyle sağlık sıhhat içerisinde, afiyetler, huzur içerisinde nice hizmet yılları yaşarsınız inşallah diyoruz.
Düşünerek yaşadığımız müddetçe inanın vücut, beyin kendini yeniliyor. Ben de bugün yaşımı göstermeyen bir çağda isem düşünerek yaşamaya borçluyum. Hepinize saygılar, sevgiler, uzun ömürler diliyorum.
Bekleriz. Şakir. Safranbolu'ya da bekleriz.
Evet, inşallah.